Merhaba Çatlak Zaman takipçileri. Ben İlker.
Ve ben de Uğur. Bugün binlerce yıldır insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden birine adım atıyor olacağız. Atlantis, tarihin derinliklerine gömülmüş bir uygarlığın sırrı. Belki de kaybolmuş bir bilgelik kıtası.
Evet, Atlantis, efsanevi bir dünya. Ancak ne yazık ki her şey bir felaketle sona erdi. Atlantis ilk kez milattan önce üç yüz altmış civarında filozof Platon'un Timaios ve Critias adlı eserlerinde karşımıza çıkıyor. Onun anlatımına göre bu uygarlık ileri bir teknolojiye sahipti. Doğa ile tam bir uyum içinde, görkemli şehirleriyle insanlık tarihinin zirvelerinden birini temsil ediyordu. Bu sadece bir mit mi yoksa bir yerlerde gerçekten var mıydı?
Aslına bakarsan ben hala ne olduğundan tam olarak emin değilim. Atlantis'in yeri Platon'un tarifine göre Herkül sütunlarının batısında, yani bugünkü Cebeli Tarık Boğazı'na yakın bir bölgede yer alıyor. Fakat bir gün ansızın herhangi bir felaket sonucu sulara gömülüyor. O günden sonra Atlantis'in sırlarını çözmek için pek çok teori ortaya atılıyor. Yüzyıllardır araştırmacılar dünyanın dört farklı noktasında bu kayıp kıtayı arıyorlar. Sence bu kadar çok teori olması gerçeğe yakınlaştığımızı mı gösteriyor yoksa iyice dağıldığımızı mı?
Gerçek eninde sonunda ortaya çıkacak. İlk teorilerden biri Atlantis'in Azor Adaları'nda olduğu yönünde. Bazı araştırmacılar bu adaların Atlantis'in kaybolan zirveleri olduğunu öne sürüyor. Gerçekten de Platon'un tarifine en yakın bölge burası gibi görünüyor.
Ama işin aslına bakarsak jeolojik veriler bu kadar büyük bir kıtanın kısa sürede yok olmasının bu kadar mümkün olmadığını gösteriyor. Dahası Azor Adaları civarında Atlantis'e dair herhangi bir arkeolojik kanıt da bulunabilmiş değil. Yani kanıt olmayınca efsane bu kadar kolay mı oluyor?
Hikayemizin sonuna kadar gidelim. O zaman karar veririz. Atlantis'in yeriyle ilgili bir başka olasılık ise Santorini, yani eski adıyla Thera. Milattan önce bin altı yüz civarında dev bir volkanik patlama tüm Minos uygarlığını yerle bir etti. Bu patlama o kadar güçlüydü ki Akdeniz'i kasıp kavurdu. Bu senaryo sence Platon'un bir gecede yok oluş anlatısına uymuyor mu?
Evet, aslında bu büyük bir felaket. Platon'un tasvirindeki ani yok oluşu çok iyi yansıtıyor. Ancak bazıları Atlantis'in Atlantik'te olduğunu da söylüyor. Bu nedenle Santorini'nin Atlantis'in kendisi olamayacağı düşünülüyor. Yani sadece bir ilham kaynağı olabilir.
Ve şimdi başka ilginç bir teori. Antarktika. Evet, bazı eski haritalarda, örneğin Piri Reis haritasında Antarktika buzsuz şekilde gösterilmiş. Bazı araştırmacılar bu durumun burada bir zamanlar gelişmiş bir uygarlık bulunduğuna dair ipuçları sunduğunu düşünüyor. Sence bu kadar eski haritalarda bu kadar detay olması mümkün mü?
Piri Reis'in haritası başta olmak üzere diğer haritalar aslında ilerleyen videolarımızın konusu olacak. Atlantis'in Antarktika'da olmasına gelecek olursak, Antarktika'nın da milyonlarca yıldır buzla kaplı olduğunu unutmamak lazım. Fakat uydu görüntülerindeki bazı geometrik şekiller insanları şüpheye düşürmüyor değil.
Ve son olarak Bimini yolu. Bahamalarda su altındaki taş yapılar. Bunların doğal oluşumlar mı yoksa bir zamanlar var olmuş bir uygarlığın kalıntıları mı hala tartışılıyor. Ünlü medyum Edgar Cayce, Atlantis'in kalıntılarının burada bulunacağını söylemişti. Ve şaşırtıcı bir şekilde bu yapılar gerçekten de onun öngördüğü tarihlerde keşfedildi. Bu rastlantı mı yoksa daha fazlası mı?
Bilim insanları bu taşların doğal oluşumlar sonucu olduğunu söylese de ya değilse sorusu bence insanların akıllarını hala karıştırıyor. Tüm bu farklı teoriler aslında Atlantis'in sadece fiziksel bir yer değil de e, aynı zamanda düşünce biçimi olduğunu da gösteriyor.
Bu düşünce sadece teknolojik gelişmişliği değil, aynı zamanda ruhsal ve zihinsel bir olgunlaşmayı da içeriyor. Bazı teorilere göre Atlantisler dev kuars kristalleri kullanılarak enerji üretiyorlardı. Bu kristaller yalnızca şehri aydınlatmakla kalmıyor, aynı zamanda bilinç düzeyleriyle de etkileşim halindeydi. Kuars kristalleriyle bilinç etkileşimi gerçekten mümkün olabilir miydi?
Kristallerin içinde bilgi depolandığı ve hatta bu bilgilerin belirli bir bilinç seviyesinde indirilebildiği iddia ediliyor. Düşünsenize, yani aynı günümüzdeki kuantum bilgisayarları gibi, yalnız daha organik, hatta canlı yapılar. Merkezlerinde ise devasa bir enerji kaynağı olan büyük kristal ya da Atlantislerin deyimiyle Tuaoni taşı bulunuyor.
Bir başka teoride Atlantis'in ses ve titreşim teknolojileri kullandığına dair. Bazı ezoterik kaynaklar Atlantislerin ses frekanslarıyla hem şifa verdiklerini hem de taş bloklarını hareket ettirebildiklerini öne sürüyor. Bugün Mısır piramitlerinde görünen rezonans etkileri belki de bu teknolojinin bir yansımasıdır.
Ve ilginç olan aynı rezonans frekanslarının Tibet manastırlarında da kullanılması. Bu belki de Atlantis'ten sonraki dünyanın çeşitli kültürlerine yayılan bir kadim teknoloji mirası olabilir. Ve bu miras sadece mühendislik değil, bilinç dönüşümü için de kullanılıyor olabilir. Gerçekten de varsa teknolojiler sence günümüze kadar ulaşmış olabilir mi?
Burada çok dikkat çeken bir şey var. Sümerler, Mısırlılar, Maya ve Aztekler gibi eski uygarlıkların Atlantis'ten sonra bu tür teknolojilere sahip olduklarına dair izler bulunuyor. Örneğin Sümerlerin gelişmiş astronomik bilgisi, hatta dünya dışı varlıklardan aldığı öğretiler olarak tasvir edilmesi Atlantis'in bilgeliğinden etkilenmiş olabileceklerini düşündürüyor.
Aynı şekilde Maya ve Aztekler de e, astronomi ve zaman ölçüsü konusunda olağanüstü bir bilgiye sahipti. Özellikle Maya takvimine bakarsak evrende büyük bir düzeni anlattığını görebiliyoruz. Bu tür hassas sistemlerin belki de Atlantis'in kayıp teknolojilerinden esinlendiği düşünülebilir. Ve hatta Mısır piramitleri. Bu Mısır piramitlerinde kullanılan taşların kaldırılması belki de Atlantis'in taşları yerinden oynatma ve enerji üretme teknolojisinin bir yansımasıdır.
Bu eski uygarlıkların Atlantis'ten sonraki dünya üzerine bıraktığı etkiler sadece teknolojik değil. Belki de Atlantis'in yok oluşu insanlığa sadece bir uyarı değil, aynı zamanda daha sonra gelen uygarlıkların bilgeliği arayışını başlatan bir kıvılcım oldu. Sen ne düşünüyorsun? Atlantis insanlığa bilinçli bir miras mı bıraktı?
Bazılarına göre bu bilgilerin kaynağı tamamen insani değildi. Atlantis'e Sirius ve Orion sistemlerinden göksel öğretmenler geldiği söyleniyor. Hatta bu göksel öğretmenlerin evrensel bir bilgeliği dünyadaki insanlarla paylaştığı da söyleniyor. Bence en uçuk teori başka bir dünyanın kolonisi olarak Atlantis'in kurulduğu.
Burada daha önemli bir konu var. Atlantis'in kayboluşu. Fiziksel bir felaketin çok ötesindeydi. Efsanevi teknoloji ve bilgisiyle bu uygarlık sadece kendi dönemi için değil, sonrası için de bir miras bıraktı. Onların kaybolan şehirleri ve enerjiyi kullanma şekilleri zamanla tarih boyunca diğer büyük uygarlıklara ışık tuttu.
Platon'un bahsettiği devasa kuars kristallerinden ses ve titreşim teknolojilerine kadar Atlantis'in kaybolan bilgileri Mısır piramitlerinden Sümer yazıtlarına kadar dünyamıza birçok iz bıraktığı söyleniyor. Mısır piramitlerinin günümüzde hala nasıl yapıldığının çözülememiş olması büyük bir sır. Bazı teoriler ise Atlantis'teki taşları yerinden oynatma teknolojisinin, enerjinin kanalize edilme teknolojisinin Mısırlara ilham verdiğini söylüyor.
Ve bunlar sadece piramitler değil, Maya ve Aztekler de benzer bir astral teknolojiye sahipti. Maya takvimi ve yıldız haritalarındaki kusursuz hesaplamalar belki de Atlantis'in gelişmiş astronomik bilgisiyle bir bağlantısı vardı. Atlantis gökyüzünü inceleyerek zamanın ve doğanın ritmini kavramıştı ve bu bilgi kadim uygarlıkların yapılarında, hatta dini öğretilerinde kendini gösterdi.
Atlantis'in kaybolan bilgilerini sadece mistik bir hikaye olarak görsek de bu eski uygarlığın teknolojisinin hala etkilerini hissediyor olabiliriz. Bazı teorisyenler günümüzdeki kuantum bilgisayarlarını Atlantis'teki kuarts kristallerinden ve bu bilgiyi depolama yöntemlerinden esinlenmiş olabileceklerini söylüyor. Bunlara baktığımız zaman eski metinlerdeki bilgilerin belki de günümüzdeki veri aktarım ve saklama teknolojilerinin temellerini taşıdığını iddia ediyorlar.
Bununla birlikte Atlantis'teki ses ve titreşim teknolojisi sadece taşları hareket ettirmek için değil, aynı zamanda insan bilincini etkilemek için de kullanılıyordu. Bugün bu tür frekans ve rezonans etkileri modern tıpta şifa yöntemleri ve ileri düzey mühendisliklerde de uygulanıyor. Birçok mühendis ve araştırmacı tarih boyunca kaybolan bu bilgilere dayalı çözümler bulmaya çalışıyor.
Atlantis'in etkisi sadece eski uygarlıklarda kalmadı. Günümüz teknoloji devlerinin enerji üretiminden yapay zeka ve iletişime kadar geniş bir yelpazede Atlantis'in kaybolan bilgilerinden faydalandığı iddia edilebilir. O zamanlar bilinenin çok ötesinde bir bilgi ve teknolojiyi kullandılar. Bu güç bencilce kullanıldığında Atlantis gibi büyük bir uygarlığın çökmesine neden olmuştu.
Atlantis'in kaybolmuş şehirleri belki bir yerlerde gizli. Atlantis kaybolan değil, sadece saklanan bir bilgidir. Bazı araştırmacılar Antarktika'daki buzulların altında Atlantis şehrine dair izler bulduklarını iddia ediyorlar. Belki de dünya bir gün bu kayıp kıtayı ve onun mirasını yeniden keşfedecek.
Atlantis'in kalıntıları günümüzdeki bilimsel ve teknolojik gelişmelerin temel taşlarını oluşturuyor olabilir. Atlantis'in kaybolan teknoloji ve bilgisi sadece kaybolmuş bir geçmiş değil, aynı zamanda insanlığın bir sonraki büyük sıçrayışını bilinçaltında bekleyen bir potansiyeli oluşturuyor olabilir. O zamanlar ulaşamadıkları noktalara belki şimdi ulaşmaya başlıyoruz.
Kim bilir, belki de Atlantis sadece kaybolan bir kıta değil, aynı zamanda insanlık tarihindeki en büyük sırların saklı olduğu yerdir. Bir gün bu sırlar bir kez daha gün yüzüne çıkacak ve zaman çatlağı onarılacak. Belki de bizler o teknolojileri tekrar keşfedeceğimiz ve onları daha doğru kullanarak bir dahaki sefere kendi bilgelik ve gücümüzü dengesiz bir şekilde kullanmamayı öğreneceğiz. Atlantis'in gizemi hala çözülemedi. Bu tür hikayelerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Başka bir zaman çatlağında görüşmek üzere.